Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her Tanrı'nın sevilen dizi izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Tezisinin sevilen dizimiz Emanet dizisinin Başarını sevilen oyuncularından çok güzel yapım kareleri sizleri özel olarak topladım Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de bizi iyileşecek sevinir ancak bazıları için hep yeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda şu videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hiç varsanız da hem izleyicilerim. çok seviyoruz arkadaşlar. Rejver'i hem izleyicilerim. Hoşçakalın.